Merhaba sevgili yaylar, Haziran ayına hoş geldiniz. Haziran ayı 2-8 Haziran Güneş ve Venüs İkizler Burcu'nda kavuşuyor olacaklar ve sizler için 7. ev konularınız, ikili ilişkiler, ortaklıklarınız, eş, bu gibi konularda çok güzel etkiler taşıyor olacaklar. Eşiniz, ilişkiniz, romantik açılımlar, aşk, hoş sohbetler, bunlarla ilgili Haziran'ın başında çok güzel etkiler alıyorsunuz. Bazı yaylar özellikle yeni bir insanla tanışabilirler. Evlilik ve ikili ilişkilerde yeni güzel fırsatlar onları bekliyor olacak. Bekar yaylar için oldukça güzel ve verimli günler olabilir. Evlilikle ilgili bazı kararlar alabilirler hatta. İşle ilgili, ikili ilişkilerle ilgili de yine 2-8 Haziran'da zihniniz çok etkin çalışıyor olacak. Yapacağınız ilişkilerle, sosyal ortamlarla, bağ kurduğunuz insanlarla çok güzel problemleri çözüp ilerliyor olacaksınız. Aile yaşantınız, gayrimenkulünüz ve aile içindeki durumlarla ilgili bazı yükümlülükler olabilir Haziran'ın başında. Çünkü Venüs ve Satürn burada kare yapıyor olacaklar ve Satürn burada aile içindeki evinizdeki işlerle ilgili, sorumluluklarla ilgili birazcık sizi yorabilir. Biraz hızlı ve derinden bir takım durumları içerisinde hareket etmenize neden olabilir. Ama burada yine güzel çözümler, ikili ilişkilerdeki güzel başarınız ile çözümlere ulaştıracaksınız. İş yapan sevgili yaylar için ortaklı işler özellikle size güzel kazançlar getireceğini söylemekte. Eşinizle ilgili, ortaklı işlerle ilgili, yapacağınız işlerle ilgili size destekli güzel enerjiler tanıyor olacak. 6 Haziran'a baktığımızda İkizler Burcu'nda 16 derecede yeni bir ayımız var. Yeni fırsatlar, yeni olasılıklar getiriyorum diyecek ve kararlar devreye girecek burada. Sizler için 7. ev konuları. Evet, burada mevcut ilişkiniz varsa belki bir üst boyuta taşımak, evlilik kararı almak veya yeni bir ilişkiye, yeni bir boyuta, yeni bir ilişkiye başlamakla ilgili olabilir. Yeni bir ortaklık kazanabilirsiniz. Yeni bir iş yapıyorsunuzdur, proje yapıyorsunuzdur. Bir insanla, bir kişiyle bağ kurup onunla beraber işinizi büyütüp geliştirebilirsiniz. Burada da çok güzel fırsatlar, kişiler size getirecek. Birebir ilişkilerinizde oldukça şanslı olduğunuz bir yeni ayla bir güzel ay başlangıcı yapmaktasınız. Çalışmalarınıza yeni perspektifler katacaksınız. Aynı zamanda sanatsal özgün bakış açılarınız çok gelişiyor olacak. Evle ilgili burada olumsuz olan tek açı, evinizle ilgili, evinizin içiyle ilgili bir takım tatsız durumlar, belki yaşça büyük kişiler olabilir, belki evinizin içinde otoriter olan veya yaptığınız işle ilgili otoriter olan kişiler de olabilir.
Bunlarla ilgili belki babanın sağlığıyla ilgili burada birazcık olumsuz çalışacak durumlar söz konusu. Kuzey Ay düğümünüz Koç'ta ve Chiron'la beraber uyumlu. Burada ikili ilişkilerinize destek alacak, işinizden keyif almak, keyifli hale getirmek, hobileriniz, burada yapacağınız girişimleri işinize belki dahil edebilirsiniz. Eğlence, internet, sosyal medya, yapay zeka, oyunu oynayarak belki ortaklı işlerde bir arada olmak, keyifli olmak, ayın başında yeni ayda sevdiğinizle güzel vakitler geçirmek, bunlarla ilgili güzel olasılıklar, güzel durumları sizlere getiren hoş bir yeni ayda yaşayacaksınız. 9 Haziran'a geldiğimde Mars Boğa burcuna geçiyor. Burası pek sevdiğimiz bir yer değil. Mars Boğa burcuna birazcık zararlı ve bu anlamda sizin için tabii ki yine 6. ev konularını birazcık dengeye getirmek isteyecek. Burada alt üst çalışanınız varsa belki burada bir agresyon oluşabilir. Alt üst çalışanlar varsa iş yapıyorsanız tartışma veya hizmet aldığınız alan, hizmet aldığınız kişilerle ilgili biraz aksaklıklar, engeller, zorlu durumlar ortaya çıkabilir ki 16 Haziran'a kadar devam ediyor olacak. Burada yaptığınız, hizmet aldığınız kişiler dikkat etmek, agresyon, tartışmalar, işte günlük hayatın hızı, hemen halledeyim şunu şuradan derken günlük içinde, ev içerisindeki yaralanmalar, kazalara lütfen çok dikkatli olun sevgili yaylar. Özellikle 9 Haziran ve 16 Haziran'da fiziksel enerjiniz de çok yerinde ve güçlü olacak ve burada aceleci, fevri, tez canlı davranmamak önemli. 14 Haziran'da Merkür Güneş'le kavuşumda olacak, cazimi diyoruz. Burada sözel yaratım gücü çok yüksek olacak. Yapacağınız işlerde özellikle sizin için konuşma ve yetenekleriniz, ikili ilişkilerinizde iletişiminizi son derece güçlü kullanabileceğiniz bir 14 Haziran'dan bahsediyoruz. Yapacağınız iş ortaklığınız varsa, görüşeceğiniz konular varsa 14 Haziran çok mükemmel. Burada yeni bağlantılar kullanmak, konuşmak, teklif ve anlaşma ve onaylar için de güzel bir gün. 14 Haziran'a baktığımızda Güneş Neptün'le karesi var. 17 Haziran aynı zamanda Merkür'ün de Yengeç'e doğru ilerlediği, Merkür ve Venüs'ün kol kola Yengeç'te ilerlediği bir gün olacak ve sizin için tabii ki ev, belki biraz evinizle ilgili masraflar, ev içinde aile bireyleri, ortamlar, yine sezgisel gücünüz çok güçlü çalışacak, ikili ilişkileriniz yine çok kuvvetli olacak, İkili ilişkilerinde romantik anlar, tatlı anlar, aşk, sevgi konuları, bunlar 17 Haziran ve sonrasında sizler için güzel etkiler taşıyor olacak. Aile içinin gündemleriyle ilgili bir tek ev içinde canınızı sıkabilecek durumlar, parasal anlamda burada birazcık çıktılar verebilir size, para harcamaları verebilir. 20 Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na doğru ilerliyor olacak ve 20 Haziran'dan sonra biliyorsunuz 22 Haziran'da Güneş solstisti yaza doğru tamamen geçtiğimizi söylüyor. Burada sizin için artış, işte gelirlerinizde artış gözlemleyebilirsiniz.
Sizin için eşinizden belki gelirleri, belki eşinizle ortak çalışmalarınızdaki kazançlarınızın ve girişimlerinizin güzel etkilerini alıyor olabilirsiniz. Ayın ikinci yarısından sonra ikinci ev konularınız biraz daha mali konularınız, maddi konularınız ön plana geliyor. Burada güzel artışlar, girişimler söz konusu olacak. Birazcık daha tabii ki sezgilerimizle, duygularımızla, hissiyatımızla ilerlemeye başlayacağız. Ve burada önemli olan nokta idealize ettiğimiz konular çok önemli olacak. İdealize ettiğimiz işte parayla ilgili, giderlerle ilgili burada dikkat etmemiz gereken konular ön plana gelebilir. Yatırımlarımızda düşündüğümüz işleri ön plana çıkartabilir. 22 Haziran'a doğru ilerlediğimizde 1 derece dolunay gerçekleşiyor olacak. Oğlak Burcu'nda tabii ki Oğlak demek para, çalışma, iş ve sorumluluklar demek. Ve burada tabii ki iş, çalışma, sorumluluklar ve özdeğer konuları devreye giriyor olacak. Sizin için bu dolunay önemli. İkinci evinizin konularına yansıtacak. Aileniz, ailenizin ihtiyaçları, para değerleriniz, ailenizin içine gelir ve giderlerinizin hesaplanması. Burada kazançlarınız, sorumluluklarınız ön plana çıkıyor. Finansal kazançlarınızla bu alanda güvenlik ihtiyaçlarınızı arttıran durumlarda kişisel ihtiyaçlarınız ve kişisel harcamalarınız, duygusal yönden yapmış olduğunuz harcamalar, bunlarla ilgili dengeye gelmekle alakalı bir süreç başlıyor olacak bu dolunayda. Yaşamınızda sizi mutlu eden hobileriniz, hedefleriniz, burada evet aynı zamanda öz değerler konusu da devrede. Para kazanmak sorumluluklarınız ama aynı zamanda ailenizin ihtiyaçları ve kendi yapmak istediğiniz keyifler, mutluluklar, bunlarla ilgili dengeye getirmek istiyor. Bu konuda bir zihinsel anlamda dönüşüm geçirtecek size. Günlük yaptığınız işler, masraflar, buradaki bunların arasında güzel çözümleri görüyor olacaksınız, değerlendireceksiniz. Aynı zamanda finansal kaynaklarınızı hedefe doğru giderken yaptığınız tasarrufları sizin için ne derece önem taşıdığıyla ilgili bu tasarrufların altını çizen bir dolunay olacak. Temel ihtiyaçlarınız, temel değerleriniz ve bunları finansal anlamda dönüştürme gücünüz ve bunlara verdiğiniz değerle ilgili önemden emin olun diyor açıkçası. Gerçekten önem verdiğiniz konularda mı tasarruf yapıyorsunuz? Yoksa bunlar gerekli mi? Bu kazanç potansiyellerinizi değerlendirirken bunların ne kadarını fırsata çeviriyorsunuzla ilgili o 2-8 aksı çalışıyor olacak. Kazançlarınız, gelir ve giderleriniz arasında ve aynı zamanda duygusal ihtiyaçlarınız ve ailenizle ilgili kendi sevdiğiniz konulara ne kadar zaman ayırıyorsunuzla ilgili önemli bir dolunay etkisini alıyor olacaksınız. Umarım bolluğuyla, bereketiyle, güzelliğiyle geliyor olur sevgili yaylar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Sevgi ve selamlarımla.